Evet, herkese merhaba. Far Cry altının yeni bölümünde karşınızdayız. Bu bölümde kripto sandıkları bulmaya devam edeceğiz. Eksiğimiz altı adet var. Yani kısa bir video olacak. Sadece yedi, sekiz, on beş, on yedi, yirmi ve yirmi yedi bulacağız. Yani altı tanesi. Ee,
Altı tane sandığı bulacağız arkadaşlar.
altı, kalan altı sandık var. Bunları bulacağız. Birazdan geliyoruz. Tamam. Şimdi bakıyorum internetten yedi ve sekiz numaraya. Mouse'u açtım. İnternetten baktım. Şurası. Hidalgo Gölü.
Ha, ben oraya, oraya gitmiştik de ben yemeğe gittim sonra sonra yaparız dedin ya sen.
Öyle mi olmuştu? Aynen aynen doğru doğru. Bir dakika, ben işaretlediğim yeri kaybettim şu an ya. Ha, burada. Oraya şu şehirden gidebiliriz değil mi? Şehirden mi gidelim, şu dağdan mı? Şuradan gidelim, hızlı gideriz. Ya da dur, iptal de. Dur. Havadan düşüş dedim bu sefer. Havadan başlayacağız ona göre. Direkt hızlı gideriz. Bu arada bu D L C'yi oynayabiliriz. Bir hafta sonra belki alabilirim, bilmiyorum. Mert de alırsa beraber oynarız. Almazsa tek oynayabilirim. Tek başına elli liraya satılıyor bu. Bu arada Mert. Ee, üç D L C alırsan da yüz elli liraya geliyor. Duydun mu?
Duydum.
Alırsan oynarız. Ama pahalı bayağı ya.
Bir kişi alırsa oynayabiliriz diye duydum ya.
Ha?
Bir kişi alırsa.
Ha, bir kişinin alması yetiyor mu? Doğru, onu, doğru doğru. Belki sadece ben alırım. Ya da şöyle yaparız. Birinci D L C'yi ben alırım. İkinci D L C'yi sen alırsın. Anladın mı? O, o şekilde de oluyor.
Ha,
Oluyor. Neyse bakarız. Bir hafta sonra karar vereceğim ona. Şimdi daha karar vermedim. Ama alırım herhalde ya. En kötü elli lira veririm. Tek alırım. Sonra elli lira öbür elli lira da son. Hani çıktıkça alırım yani. Taksit taksit. Geldim. Orada mısın?
burada burada.
Tamam. Kripto burada. Çatıda hatta. Kayıtta mıyım ben? Kayıttayım. Tamam. Burada iki anahtar var. yedi ve yirmi yedi mi? Öyle bir şey. yedi ve sekiz değil bu. yedi ve yirmi yedi öyle bir şey.
Ha,
Nasıl çıkılıyor oraya?
Tam burada. Açılmıyor ve şurada işaret var. Tam benim burada.
Timsah ve balık.
Şimdi bak bu işarete göre, buradaki yerdeki işarete göre tam böyle şuraya. Dur işaretleyeyim. Ulan açılmıyor. Şurası işaretledim. Orayı gösteriyor diye düşünüyorum ama.
Bir ben gideyim bekle abi.
Niye ben de geliyorum ya? Sen de sen yüzmeye devam et, ben geliyorum. Kriptolardan sonra da notları toplayabiliriz bir ihtimal.
Notlar zaten son.
Sen benden önce vardın oraya. Bak bakalım işaret var mı?
Burada bir şey gözükmüyor.
Orada değilse sağ tarafta da olabilir. Ya da şu sol tarafta da olabilir. Evet, bakacağız. Yok mu?
Bomboş burası.
Oraya nereye gittin ki sen? Ben şurayı işaretlemiştim.
Tam bomboş oranın.
Baktın mı ki kuleye? Ben görmedim bakarken. Burada ne işaretler var lan? Lan sivili öldürdüm ya. Evet, burada ara, araziyi taramamız lazım. Burada tam işaretleyemedim belli ki.
Heh, şarkı söylüyor.
Evet, duydum.
Ses geliyor buradan.
Geliyor mu? Sandık sesi.
Ve
Geliyorsa or o zaman oradadır. Aynen burada bir yerde. Kaça aldın? yirmi yedi. Bakayım nerede aldın? Göster. Burada mı aldın?
burada.
Tamam, nereye gösteriyor? Yük-
Şuraya.
Aynen şuraya gösteriyor, doğru. Traktör var lan, onu alayım geleyim ben de.
Ses geliyor. Abi ses geliyor.
Yoldayım. O ne? Bölüm yedi diyor. Ha, yedi galiba o değil mi?
Evet.
Hadi lan. Ah be.
Ne oldu?
Traktörüden geçiremedim. Az farkla. Neredeydi şimdi o yerleşim, oraya gidelim. Şimdi iki tanesini bulduk. O zaman bir iki tane daha bulacağız.
Ulan burada tekne varmış
Sonra bir iki tane daha bulacağız. Tamam, bitiyor.
abi.
Efendim.
Tekne varmış burada.
Tekne var mıymış? Ben görmedim tekne vallahi. Sandığı da ben açayım o zaman. Madem her şeyi sen aldın.
Bak tekneyle buradaymış abi.
Kripto masadın kilidini açtınız. yedi ve yirmi yedi. Gaz maskesi geldi sana.
Ee, bu vardı zaten. Gelişmişi geldi
Bu yok, bu biraz değişikmiş. Tamam, ben şimdi şurada bir yerde saklanayım. Ötekine bakayım. Şimdi hangisini bulalım? Toplaya gelelim. dört tane kaldı bu arada. sekize bakıyorum değil mi? Tamam, sekize bakıyorum şimdi. Pause yapıp. Pause açtım. Şurada bir yerde görünüyor sekizin yeri. İnternetten baktım. Oraya da şehirde uçamadığımıza göre şuradan hızlı seyahat yapılabilir.
demiş.
Sen de mi baktın?
Ee,
Ben bakıyorum. Senin bakmana gerek yok. Ne yapacağız? Oraya kadar yürüyerek mi gideceğiz?
bilmiyorum.
Tamam, burada ha, burada araba varmış hazır. Gel.
Nasıl seni göremiyorum.
Atla. Mouse nerede? Mouse çeviremiyorum. Kaldım böyle. Bug'a girdim. Dur, koltuktan ineyim en iyisi. Arabayı... Mouse ne oldu? Nerede? Yan ekrana gitti. Heh. Sağ ekrana gitti herhalde mouse.
Ulan burada chest görünüyor bende. Dur bak.
Ee, ben de
Bakalım önce chest'e bakalım gel. Mert.
geldim.
Aynen bu, san bu çadırın içinde görünüyor. Bu tarafta giriş yok.
This is a restricted area.
Silahımı indirdim ben. Çatışmamak için. Neredesin sen? Etrafından dolaşıyorum. Nasıl girdin oraya?
Kapı açık.
Ben de kapı arıyorum ya Allah'ım yarabbim. Ulan bizim köpekler niye yok harbiden ha? Seçmedik mi benim? Nerede köpeğim ya? Amigolar. Chicharron, bom bom falan.
Ha, burada not gözüküyor.
Bak Chicharron'u fazla açmamışım ben herhalde. Ben Chicharron'u açtım. Hah geldi. Biraz adam öldürmesi lazım. Neredesin Mert?
Geldim.
Haydi. İnternetten bakma, kendimiz bulacağız.
İsim arabayı
O çözümlerine bakma, sadece yerine bak.
çözümüne bakmıyorum ya. Yukarıda gözüküyor. Son, son sandığında buldum bu arada. Beni baka soktu abi.
Ben bak ben bakabilirim sandıkların yerine, sorun değil. Aa, anahtarın yerini buldum lan.
Buldum ya.
sekiz numaranın yerini buldum. Bu ses ne peki? Ha, bu normal şeyin sesi, tamam. Bak gel, bu yere bak.
Karşıda.
Yukarıyı gösteriyor sanki. Aynen.
Mavi bayrak var zaten.
Aldım mı?
Aldım. Çok yakın dolu. Ulan burada şey açılmıyor burayı.
Kolay mı? Ee, neredesin sen? Kasa nerede?
Aşağıda. Aşağıda.
Tam kasa aşağıdaymış lan.
Aa, saymadı lan.
Benim aynı anda alıyor.
Bir saniye kendimi önce birleştireyim de. Sen zamanım var daha. Ha.
You're good to go. Thank you.
Açıyorum sandığı.
Aç.
Açtım.
Son sandığı.
Arkana bak, arkana bak.
Son sandık buldum ben.
Bakıyorum son sandığın yerine.
Ben buldum.
Neyi buldun?
Son sandığı.
Bakma, nereden bakıyorsun abi? Ben bakıyordum.
Son sandığa da ben baktım telefonla.
Neredeymiş?
İşaretledim. En sağda.
Hemen oraya da şuradan gideriz herhalde ama savaş sırasındasınız diyor. Ne savaşı var? Alevler var. Uzaklaşman lazım oradan. Tamam, ben müsaitim herhalde. Hala
Yok, adamlar geliyor ya alarmda ya.
herhalde şuradaki alarmda. Aynen.
Special.
Sanırım şimdi olabilir. Yo, yine olmuyor. Kim var ki? Müzik gitmedi hala. Sen niye neredesin ki?
Ben uzaktayım, saklandım.
Gitmiyor müzik ya. Heh. Bu da son. Açıldı.
Grabbing a ride.
Nerede sandık? Soldan Yapılanmış. Notlar, notlar gözüküyor bende. Aa burada.
Efendim şimdi söyle.
Notlar gözüküyor bende.
Notlar mı gözüküyor?
Hmm.
Tamam. Bu arada sandık burada, sesini duyuyorum. Aa yo.
Sandık, sandık burada abi. Sen nereye gittin?
Sandık burada ama ben burada başka bir şey duyuyorum. Aa burada, dur bakayım. İş, işaret benim buraya mı gösteriyor? Bak bakayım.
Yo.
E, burada ben neyi buldum o zaman?
Orada da ok var.
Bir dakika, sesi duyuyorum da. Aa buldum evet. Tamam, burada bir tane var. yirmi numarayı buldum.
Ha seni, aynen seni oraya gösteriyor bir tanesi de.
Tamam. Peki buradan sonra ne yapacağız? E, burası diyor. Bir sonrakini nereden bulabiliriz ki?
Benim burada.
Nasıl ya? Orada mı?
Evet.
Tamam, buradakinin sesini duyuyorum. Neredesin? Ha, aynen gördüm işareti. Buldun mu?
Buldum. Ma bir dakika.
Sesi geliyor, ben duyuyorum. Ben burada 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 işte, görmemişsin sen.
Nereden geliyor?
Tam üstünde şu an. Arkanda işte oğlum, nereye bakıyorsun? Hadi Çiçeron, hadi Çiçeron, vur onu ya. Ölmüyor. Ulan Çiçeron öl, bir adam öldüremiyorsun. Ulan bir başarım verir insan, bir şey verir ya.
Dosyayı abi.
Topladık, bitti. Hemen bakalım. Evet. Kriptogram çizel, çiz, çizelgeleri. Şöyle bir resmini alayım. Böyle. Bir de şuradan resmini alalım. Evet, bu bölümde kriptogram çizelgelerini topladık. Kalan altı tanesini. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.